Yerinde dönüşüm projesinde konutlar için bir buçuk milyon, köy evler için yine bir buçuk milyon, ahırlı köy evler için bir milyon yedi yüz elli bin, iş yerler için de sekiz yüz bin lira, yarısı kredi, yarısı da e, hibe olmak üzere vatandaşlarımıza orada duyurumuzu yaptık. Buradaki kredi bölümünde ise iki yıl ödeme alınmayacak. Geriye kalan o yedi yüz elli bin lirada on sene içerisinde faizsiz olarak geri istenecek kendilerinden oturduktan sonra. Burada ama bizim taviz vermeyeceğimiz dört tane kırmızı çizgimiz var. Bundan sonra Türkiye'nin hiçbir yerinde hangi belediye izin verirse versin gidip el koyarak asla ve asla fay hatları üzerinde bir yapılaşmaya izin vermeyeceğiz. Zemin sıvılaşması olan yerlerde yine yapılaşma yasağını sıkı bir şekilde takip edeceğiz. Dere yataklarının imar açılması söz konusu değil. Bir de önem verdiğim benim mimarlık ve mühendislik hizmetlerinde, işçilikte sıfır toleransla devam edeceğiz. Bir kat daha at ne olur ki, bir şey olmaz biraz daha bu tarafa çek. Çok alışkın bir vaziyette bir kat daha koyalım, bir şey fark etmez denilen sözlerin artık tarih olması lazım. Bu konuda taviz verilmemesi lazım. Bunu söyleyen de yirmi bir yıllık belediye başkanlığı yapmış birisi otuz santim su basmanı yüksek yaptığı için binayı yıkmış bir Allah'ın kuluyum. Hiç de bu konuda taviz de vermeyeceğiz inşallah. Buna da böylece devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, haliyle seksen bir vilayetimizi bir deprem bölgesi gibi kabul ederek çalışmalarımıza devam ediyoruz. Türkiye geneliyle ilgili de birkaç rakam vermek istiyorum. otuz bir milyon civarında konutumuz var. altı milyon kadar da iş yerimiz var. Şu anda altı milyonun risk altında olduğunu tespit etmiş arkadaşlar. Bunu bize de ifade ediyorlar. Yani otuz yedi milyon civarında bağımsız birimden altı milyon risk altında. iki bin on iki yılında bir yasa çıkar. Bu yasaya dayalı olarak iki milyon iki yüz bin konutu değiştiririz, dönüştürürüz. dört yüz binin de inşaatı şu anda devam ediyor. Bunun içindir de içindir dört yüz seksen milyar lira para harcadık. Arada işte şuradan elli lira geldi, şuradan yüz lira gitti, nerede bu para falan deniyor ya. Sadece iki bin on ikiden bu tarafa kentsel dönüşüm için harcanan para dört yüz seksen milyar lira. İstanbul'a gelince altı milyon konutumuz var, bir buçuk milyon civarında da ticari işletmemiz var. altı yüz binin çok acil olarak değiştirilmesi, dönüştürülmesi, kentsel dönüşüme girmesi icap ediyor. Bugüne kadar iki bin on ikiden kentsel dönüşüm yasasının çıktığı günden bugüne kadar sekiz yüz bin konut değiştirilmiş, dönüştürülmüş, yüz yetmiş bin civarında da inşaat şu anda devam ediyor. Ama yeterli mi? Değil. İşte bir an önce bunu hızlandırabilmek amacıyla da zaten bu yasaları çıkarma gayreti içerisinde olduk.
Aslında İstanbul'da yol haritamız belli oldu. Bunu titizlikle takip edeceğiz. Birincisi burada meclisimizin takdiriyle buradan geçen yasadan dolayı ben gerçekten teşekkür ediyorum. Bazı arkadaşlar çıkan yasayla ilgili olumsuz sözler söyleseler de müsaade olursa inşallah zamanım kalır, o yasadaki söylenen konularda izah etmek de istiyorum burada. O çok önemli bir yasaydı. Bu yasadan dolayı kentsel dönüşümün İstanbul'da önü açılmış olacak ve çok hızlanacak. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. İkincisi, rezerv alanlar belirledik. Doğru, birçok kamu alanı. Çünkü rezerv alanda siz binlerce konut yapacağım diye ortaya çıktığınızda gidip bir de mülkiyet sorunlarıyla, istimlak sorunlarıyla uğraşamazsınız. O kamu alanlarının nereler olduğu bizce şimdi tespitli. Onları mutlaka biz burada netleştireceğiz. Yüce Meclis'in takdirine getireceğiz. İstanbul'da bizim yapmak istediğimiz alanlar buralar. Buralarda sadece ve sadece kentsel dönüşümde kullanmak üzere konut yapıp hak sahiplerine, en riskli yerde oturanlara, evi yıkılmak üzere olanlara, sosyal donatı alanları üzerinde kalanlara bunları öncelikle vermek üzere diye sizlerin takdirine getirip burada sunacağız. Bunu şeffaflıkla yaptığımız zaman inanıyorum ki orada ciddi bir adım atmış olacağız. Herhalde bir üç yüz bin konutta böyle yaparız diye düşünüyorum. Üçüncüsü, yarısı bizden kampanyasının şartları belli oldu. Birkaç gündür maliyeyle de çalışıyoruz. Maliye Bakanımıza teşekkür ederim. Birinci yıl için seksen milyar liraya yakın bir para. İkinci yıl için iki yüz otuz üç milyar lira gibi bir para. Üçüncü yıl için de yüz altmış milyar lira gibi bir para bizim için öngördüler ve bütçeye koydular. Şimdi bununla biz İstanbul'da yarısı bizden kampanyası diye başlatacağımız kampanyayla üç yüz elli bine yakın konutta değiştirmiş olacağız. Yarısı bizden kampanyasına müracaat eden bir milyondan fazla vatandaşımız var. Ama yüzde yüz anlaşmış binadakilerin tamamı bir araya gelerek evet biz konutumuzu, evimizi, binamızı yıkıp yapmak istiyoruz diyen vatandaş sayısı yetmiş bin civarında. Önce onlardan başlayacağız. Sonra yüzde elliyi geçen yüz elli sekiz bin civarında vatandaşımız var. Onlara da diyeceğiz ki kendi aranızda lütfen toplantılar yapın, yüzde yüze çıkın, gelin sizin de dönüşümünüze başlayalım. Aynı deprem bölgesindeki yaptığımız yardımlar gibi benzer bir yardım usulüyle de İstanbul'daki yarısı bizden kampanyası inşallah devam ettirmiş olacağız. Böyle olunca çok kısa bir süre içerisinde neredeyse yedi yüz bin, yedi yüz elli bine yakın bir konutu değiştirmiş olacağız, dönüştürmüş olacağız. Bunu gerçekleştirebilirsek biz de herhalde vicdan huzuru içerisinde olabiliriz diye düşünüyorum.
Burada evet çok tartışılan, aslında mecliste çok tartışılmayan ama arkasından suçlamalarla devam eden bir iki konu var. Kentsel dönüşüm yasasını ilk hesapladığımızda, konuştuğumuzda AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi grubuna gelip özel bir sunum yaptık. Sonra Kemal Bey Kılıçdaroğlu izin verdiği için Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili arkadaşlarımızın bulunduğu ortamda geldik bir sunum daha yaptık. İYİ Parti'den arkadaşlarımız geldiler, onlara bir sunum daha yaptık. Dedik ki biz kentsel dönüşüm yasasıyla önümüzdeki engelleri kaldırmak istiyoruz. on bir yıldır uyguladığımız bir iş var. Burada tıkandığımız, zorlandığımız, kentsel dönüşüm yapmak için çırpındığımız halde bir türlü aşamadığımız işler var. Onları biz düzeltmek istiyoruz, kolaylaştırmak istiyoruz. Buradaki bütün önerileri de aldık. Sonra da geldik. Sağ olun sizlerin takdiriyle bu yasa çıktı arkadaşlar. Bu yasada neler var derseniz eğer, birincisi kentsel dönüşüm kararı eskiden üçte iki çoğunlukla alınırken şimdi yüzde elli artı bir ile alınıyor. Ruhsat çıkarken yüzde yüzün muvaffakatı isteniyordu. Şimdi bu çoğunluğun muvaffakatı yeterli oluyor. İkincisi tebligat yasasında kötüye kullanım vardı. Mesela şöyle oluyordu. Siz bir yere tebligat yapıyorsunuz, vatandaş tebligatı almıyor. Yüzde bir hissesini Kenya'da yaşayan birisine satıyor. Sonra siz onun peşine düşüyorsunuz. Beş sene yüzde bir için o kentsel dönüşüm kocaman bir mahalle bir kişinin yüzde birlik satışını beklemek zorunda kalıyordu. O tebligat kanunu değişerek muhtarlıklara, evlerin üzerine, e-devlet üzerinden ilanla iş biraz daha kolaylaştırılmış ve hızlandırılmış oldu. Eskiden şöyle söyleniyordu bazı vatandaşlarımız tarafından: ben emekliyim, bir lira da ödeyemem. Evimi yıkıyorsanız yıkın, içinde ölürüm. Ve onu çıkarmak için bir sürü zorluklar ve insani olmayan durumlarla karşı karşıya kalıyorduk. Şimdi çıkan yasayla, sizlerin de onayıyla eğer böyle bir vatandaşımız varsa, gerçekten orada ufak tefek de olsa kendisine karşı çıkan, çıkarılan, borçlanılan miktarı ödeyemiyorsa evinde sonuna kadar oturacak. Değiştirdiğimiz, dönüştürdüğümüz yeni evinde oturacak. Ama tapuya şart düşeceğiz. Ne zamanki borcu ödedi, üzerine tapusunu alabilecek. O zamana kadar bekleyeceğiz. Kendisine o hakkı vermiş olacağız en azından.